Bilmiyorum.
Kadınlara bütçe!
Sevgili kadınlar, 8 Mart Kadınların Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü tarihi 1857 Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tekstil fabrikasında çalışan yaklaşık 40 bin kadın emekçinin eşit işe eşit ücret ve daha iyi koşullarda çalışma talepleriyle örgütlenerek greve gitmesi, polisin bu greve müdahalesiyle çıkan yangında 129 kadının hayatını kaybetmesiyle başlar. 8 Mart örgütlenen talepleri için direnen ve bu uğurda hayatını kaybeden kadınlara atıfla kadın mücadele tarihinin simge günlerinden biridir. Bizler de bu yıl 8 Mart'ı bugünün sağ muhafazakar ve gerici iktidarlarının yoksulluk, istikrarsızlık, şiddet, daha çok kriz getiren ırkçı, patriarkal kapitalizmle savaşlarına, nefret söylemlerine isyanımız ve öfkemizle mücadeleyi yükselterek aynı kararlılıkla geleceğe taşıyoruz.
Geçirilmesi için hiçbir girişimde bulunmayan iktidar için olduğuna şüphemiz yok. AKP'nin yerlilik ve millilikle kuşatılmış tek tip bir aile anlayışı dayatan geleneksel cinsiyet rollerine ve eril tahakkümü pekiştiren cinsiyetçi düzenlemelerine aile yılı adı altında kadınların emeğini ve kimliğini görünmez.
Sevgili kadınlar, AKP, MHP iktidar bloğunun cinsiyetçi politikalarının yanında ekonomik krizler, antidemokratik uygulamalar, tüm yetkinin tek elde toplanması, hukukun üstünlüğü ilkesinin ihlali, örgütlenme ve ifade özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar yaşamlarımızı derinden etkiliyor.
AKP-MHP iktidarının yeni Türkiye'sinin bizi yaşama, barınma gibi temel haklarımızdan mahrum bıraktığı, seçme ve seçilme hakkımızı gasp ettiğini görüyoruz. Bir yanda işsizlik, tam zamanlı ve güvenceli iş bulmanın zorluğu, meslek edinme sınavlarındaki şaibeler, liyakatsizlik ve adam kayırmacılık, diğer yanda dayanıksız ve itiraz hakkı dahi verilmeden işten çıkartmalar ve ilişiliği kesilen, adeta fişeklenerek herhangi bir geçim kaynağına erişmesi engellenen KHK rejimi ve tüm bunların yanında yükselen enflasyon karşısında eriyen ücretler ve gün be gün pahalılaşan hayatla barınma, hayatı idame hakkımız tırpanlanıyor. Demokratik bir ülkede eşit, özgür yaşama taleplerinin suç sayıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Toplumsal muhalefet bir bütün hedef alınmış durumda. Emek mücadelesi veren sendikacılar, seçilmiş siyasetçiler, özgür basın emekçileri, sanatçılar cezaevlerinde. Seçilmiş belediye başkanları ve eş başkanları birbiri ardına görevden alınıyor. Doğrudan atamalarla yerel yönetimler kayyumlara devrediliyor. Görevi devralan kayyumlarla yerel yönetimler bünyesindeki cinsiyet eşitliği, temelli kurumlar ve merkezler işlevsizleştiriliyor, toplu sözleşmeler geçersiz kılınıyor. Buna karşı ses yükseltmek ise suç sayılıyor. Tüm bunlara karşı 8 Mart'ta demokrasi, eşitlik, barış ve özgürlük talebimizi yükseltiyoruz.
Jin, Jiyan, Azadi.
Her üç kadından biri fiziksel veya cinsel şiddete maruz kalıyor. Türkiye'de ise kadın cinayetlerinin geldiği boyutu 2024'ün Ekim ayından bu yana endişeyle takip ediyoruz. 2024'ün son aylarında Narin'in ailesince katledilmesi ve izleyen günlerde artan kadın cinayetleri, eril yargının Muğla'da vahşice katledilen Pınar Gültekin'in katilinin haksız tahrik indiriminden faydalanabileceğine hüküm getirmesi bir kez daha bu iktidarın kadına yönelik şiddetle mücadele kararı olmadığını gösterdi. Kadınların aileleri içinde, evde, sokakta ve iş yerlerinde güvende olması için İstanbul Sözleşmesi'ne dönülsün ve kadın şiddet ve istismardan, ayrımcılıktan koruyacak uluslararası standartlar hayata geçirilsin.
Ülkelerinde savaş ve güvenlik politikalarıyla iktidarda kalmaya çalışıyor. Tüm bunlara karşı bu 8 Mart'ta demokrasi, eşitlik, barış ve özgürlük talebimizi yükseltiyoruz.
Savaş politikalarına son verilsin.
Sevgili kadınlar, kadınlar olarak bizi yok sayanlara sizin yerli ve milli kutsal duvarlarınız bize dar gelir diyoruz. Tüm kadınları erkek egemen sınırlara ve kapitalist sömürüye karşı emek ve özgürlük mücadelesini büyütmeye çağırıyoruz.